Sevgili izleyiciler, Vanspor yönetimi dün sabah basınla bir araya geldi. Vanspor Yönetim Kurulu Başkanı Seyithan İşsiz yapmış olduğu açıklamada Vanspor'la ilgili düşüncelerini, projelerini anlattı ve projeleriyle ilgili basın mensuplarıyla karşılıklı soru cevap şekline dönüşen toplantıdan görüntüler ekrana getiriyoruz.
Silahtaroğlu Vanspor Futbol Kulübü basın mensuplarıyla bir araya geldi. Başkan Seyithan İşsiz, Vanspor Futbol Kulübü Yönetim Kurulu üyelerinin bulunduğu buluşmada basın mensuplarına yapacakları projeleri anlattı.
Vanspor'u yakın bir zamanda ulusal basına da çıkaracağız inşallah. Zaman içerisinde bunların hepsini birlikte organize edeceğiz. Bir de bizim özellikle belli bir yaş aralığı ve de hanımlara yönelik bir serbestliğimiz var malumunuz. Ona yönelik de bir misafir kitlemiz vardı. Dolayısıyla sen e, belki ambiyanstan dolayı dolu görmüş olabilirsin ama o o kadar değildi. Neredeyse yüz kişi oturuyor. E bunlar takdir edersin ki zaten bilete tabi değil. Tabii mesela Afyon maçına gittik arkadaşlar. Ya öyle tahmin ediyorum statta belki bir yüz kişi yoktu. Ya toplasanız yüz kişi, yüz elli kişi ama öyle bir stat yapmışlar ki e, tribünlerin o ses ambiyansı e, adına birbirinden etkileşimi var. Dersin ki içeride yüz kişi değil de on bin kişi var dersin. Yani dolayısıyla Sedat bazen yani sayı az olsa dahi o taraftarın heyecanı, o taraftarın heyecanı ve orada ürettiği ambiyans daha farklı bir algı oluşturabilir.
Mali yapı, tesislerde yapılan çalışmalar ve promosyon tanıtımı yapıldı. Daha sonra Başkan İşsiz ve ekibi basın mensuplarının sorularını ve taleplerini cevapladı.
Evet, Vanspor yönetiminin yapmış olduğu toplantının ayrıntılarını VanGölü T V ekranlarında sizlere aktaracağız sevgili izleyiciler.